Genel izleyici için uygundur.
Ben göz hastalıkları uzmanı Doktor Selahaddin Demirdüzen. Bugün sizlere akıllı merceklerle ilgili bilgi vereceğim. Akıllı mercek kırk yaş üzeri gözlükten kurtulmak isteyenlere veya bebeklik ve çocukluk çağı hariç kataraktı olup katarakt ameliyatı olmak zorunda olanlara, daha sonra gözlük kullanmak istemeyenlere ameliyat sırasında takılan özel üretim çok odaklı merceklerdir. Yaklaşık kırk yaşından sonra kendi doğal merceğimiz esneklik yapısı kaybolan bir yapıdadır. Dolayısıyla yenisiyle değiştirildiğinde göz içine giren ışınları tek bir noktada toplayarak hem yakını hem de uzağı aynı anda görebilmemizi sağlar. Akıllı lensler kişinin göz yapısına uygun olarak seçilebilmektedir. Akıllı lensler göz içine yerleştirildikten sonra hayat boyu göz içinde kalmaktadırlar. Kişinin göz numarası sabitlenmekte ve kişi hayatının sonuna kadar gözlük kullanmamaktadır. Hastaların ameliyat öncesi tetkikleri ve ölçümleri detaylı bir şekilde yapılmak zorundadır. Tüm bu tetkiklerin sonunda hasta akıllı lens için uygunsa hastaya ameliyat için randevu verilebilmektedir. Hastanın gözü damla yöntemiyle uyuşturulduktan sonra ortalama on dakika gibi bir sürede hastanın kendi doğal lensi fako yöntemiyle alındıktan sonra göz içine seçilen akıllı mercek enjekte edilip operasyon dikişsiz ve ağrısız bir şekilde sonlandırılmaktadır. Bu ameliyattan sonra ilk bir hafta çok önemlidir. Yüzüstü yatılmamalı, ameliyat olan tarafa yatılmamalı, ameliyat olan göze su değdirilmemeli ve göz ovalanıp kaşınılmamalıdır. Doktorlarının tavsiye ettiği şekilde ilaçlarını düzenli bir şekilde kullanmalıdırlar. Kataraktınızdan kurtulmak zorundaysanız veya yakın ve uzak gözlüklerinizden kurtulmak istiyorsanız uzmanınıza danışarak akıllı mercekler hakkında bilgi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.